Elektrik olmadığı halde bu sayaç nasıl çalışıyor onu anlamadım. Bu görünüyor, bu görünüyor.
Hepsi görünür abi. Çünkü bak onlar, onlar, onlarda hiç ceylan yok.
E şunlar niye görünmüyor?
İki, üçte ha, geldi.
Bak geldi şu anda.
Bunlar böyle gidiyor geliyor, gidiyor geliyor.
E şimdi bu e, olmayan elektriğin parasını bizden kesecekler mi yani? Bak bunda yok.
E tabi. E tabi kesecekler.
Bak tekrar geldi. Ne arkadaş böyle ya? Peki benimkinde var mı? Hangisiydi o? Şu.
yirmi bir işte.
Var mı? Yok.
Seninkinde yok.
Niye yok peki?
Yanıyor mu seninki?
Yok.
Demek ki şu anda. Ama onun orası yanıyor.
Bak bunlar da var. Bunlar da yok. Şimdi az önce onlarda da yoktu. Bir anda geldi.
İşte bunlar e, farzın biri yokmuş. on üç numara telefon etmiş. İzzet var ya elektrikçi. Yeni ayrılan.
Hı. Hı.
O telefon etmiş.
Ne demişler?
E, dokuz, dokuz buçuğa doğru arıza gidecek demiş. Sakın demişler e, kazanları falan çalıştırtmayın demiş.
Bana da yediye doğru demişlerdi. Saat kaç oldu? Bakalım bir saate.
Saat dokuza geliyor.
Sekiz dakika geç.
Saat yirmi bir.
El feneri oradan var var bir dakika.
Var mı ışık ya? Ver bir el feneri.
Hadi el fenerini ver.
Ne arkadaş ya? Peki bunların parasını biz mi ödeyeceğiz arkadaş? Olmayan elektrik sayaç dönüyor şakır şakır. Ne olacak peki bu? Ya hayret bir şey ya. Elektrik yok ama sayaç dönüyor. Tek faz üzerinden gelen elektriğin sayacı nasıl döner? Ben onu anlamıyorum.
Ölü ceylan geliyor abi. Arabada bile besleme yapmadıktan sonra şeyde
Ver şu fenere bakayım ya.
hızlanabilir de. Şu şuraya baksın.
Ver şu fenere bakayım.
Ama o berbat gösteriyor şimdi abi.
Bu ne ya? Ne biçim gösteriyor bu? Hı. Bunlar da var. Bunda var. Var.
Bir gün akşama kadar eğer bu e, arıza giderilemezse
Bunda yok. Bunda yok. Kaç numara bu?
Zaten olanlar da pır pır yanıyor.
yirmi bir numara benim. Bunda yok.
Bak on yedi on yedide varmış. Onun iki yüz yirmi tam geliyormuş ona. iki yüz kırk.
Nasıl iki yüz yirmi tam geliyor ya?
Onun, onun şeysinde fazla tam geliyormuş. O kazanın içini şey yaptı.
Aynı binada birine tam gelir, birine yarım gelir mi ya?
Çek çek. Burası da çekiyor.
Bu ne?
Taşlar var. Hı, elini al. Yok gelmez de sönmez, sönme üzerine gelmiş.
Nasıl oluyor arkadaş? Bunlar da yok da. Hemen üstünde var.
Ya benim aklım ermediği taraf şu.
Peki bunun parasını bizden kesecekler değil mi?
E, kesiyorlar tabii.
Elektriği kullanıyorsun diye. Ama tek faz üzerinden kullanıyor.
Abi devlet, devlet var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Alacaklı onlar alır almasın bile alır. Geriye alır otomatik gitti. Hemen kesiyorlar.
Ya bunu EnerjiSA tombaladan mı çıktı arkadaş? Bilmiyorum ki ya. Adamları tombaladan çektiler herhalde.
Tamam da sen çekme değil de onlara o torpilli gelme oraya. Kim bilir ne, ne kadar uğraştı oraya gelebilmek için torpille.
Beş senedir bu böyle çekilir mi bu çile ya? Beş senedir arkadaş. Bir gün, iki gün, üç gün değil. Beş senedir.
Ama abi bu, bu zaten de burada gece de gidiyor, gündüz de gidiyor, yazda da gidiyor, kışta da gidiyor.
Evet.
E bu karın göbeğinde, bu karda ben kazanı yakamadıktan sonra, evde elektrik olmadıktan sonra yaşamanın zaten ne anlamı var?
Karnın işi yok bunun.
Ama öyle değil mi şimdi aslında?
Hamd edeceğiz biz. Bizim işimiz hamd etmek.
E, Hamdi <laughs> yine başladı. <laughs> Vallahi ben aklıma geliyor şimdi, bugün de gülüyor gel gelme. Diyorum ki bu, bu karda elektrik olmadıktan sonra bir gün. Ha direkt yıkılır.
Hmm.
Yetişmez, trafa yanar.
Ya beş senedir böyle kardeşim bu. Beş senedir. Bir gün, iki gün değil.
Ben üç, üçüncü seneye girdim buraya, üç, üç senedendir hep aynı.
Beş senedir böyle. Çalıştığını mı gösteriyor? Neyi gösteriyor? Bir şey yanıp sönüyor orada.
Evet bak. Evet. Onlar açık diye bak. T üç.
Bak sıfır sıfır oldu bir anda.
Ha.
Gitti. O da gitti. Ha, tekrar geldi.
Ha geldi. Yok o şeyde zaten T bir, T iki değil onlar var. Ha bu lambanın lam, geldiği zaman bu lamba par par parlaması lazım.
Ne bileyim ya Allah. Tövbe yarabbim. Ne diyeyim, ne edeyim bilmiyorum ki. Yaratıp yaratıp bırakıyor işte. Takip etmiyor ki.
Bak bugün bizim alt numara, dün alt numaranın elektriğini kestiler. Bugün gittim saat onda mı on birde mi ne yatırdım.
<laughs> Keşke yatırmasaydın. Ne yatırıyorsun?
Ha, kaçta geldiler açmaya biliyor musun?
Hı.
Akşamleyin çöpe çıktı, çöpe çıkıyorum demin. Çöpe çıkarken geldi adamlar.
İyi gelmişler ya. Hiç gelmeseler kime şikayet edeceğim? Kadı efendi bunların hepsi.
Şu da benim işte. Bir daha çekiyorum. Var mı? Yok. Ama evde
Elektrik yanıyor.
cılız mum ışığı gibi bir şey yanıyor.
E işte ölü ceylan geliyor. Farzın biri yok.
Of of, Allah belalarını versin. Ne diyeyim? Al sen şunu.
Şunu. Benim bunun da bunun bile şahı farzı gidiyor bak. Bak o, şu da benim. Bak olmayanlar da belli zaten bak. Hiçbir şey yok. Ama ölü ceylan geliyor yani. E, evde şimdi ben e, bu açık değil.
Ne bileyim. Ne bileyim İhsan. Biz, bizim işimiz ödemek. Onlar öde diyor.
Bak. Ya.
Hazretler, biz de ödeyeceğiz.
Bak bak Yasin abi bak şunlarda hiç yok bak. E bunlar hiç elektrik. Hiç yok bak. İkimizinde de şakır şakır var. on üç numarada var.
Tut şu numaraya bakayım. Ne tek diyordu?
O yani şey boş boş.
Ne o? otuz altı sekiz yüz doksan beş. Ha, boş olan da yok.
Hı hı. Orada saat yok.
Yok ya, bu ne biçim iş.
Şunun şeysi şu.
Tamam, anlaşıldı.